Lan.
Savoy da topal. Beyler bu arada elinize sağlık. Sayenizde live'ın yüzü video görecek. Bir garip serisini bitmeden atmıyorum çünkü.
Zorla soktuk ha.
Daha doğrusu bir garibi ekstraya atıyorum. O yüzden live'ın yüzü video görmüyordu.
Sen Ponçe'ye teşekkür et. Ege kaç Ege.
Allah'tan ponçik ya.
Ben benim öldü ordu. Ordu, ordu.
Ege.
Arma üç bilmiyorum ki.
Görüşürüz ordu.
Detroit'i unutma.
Stack life yemedik en azından.
Ya Paradox Detroit izler misiniz? Ondan emin olamıyorum ya.
Ege verme etleri bak nasıl döveceğim onları şimdi.
Veriyorum. O, benim zaten ordu İstanbul'a kasıyor.
Harbiden sen Detroit alacaksın mı şey PlayStation'a?
Ya şey um, kutulusunu alacağım.
Hmm.
Ya ucuza gördüm bir yerde. Ucuza dediğim neyse ucuzu da belli. Ama siz istiyorsanız alırım.
Şey izleyen olmaz ya. Spider-Man'i izlemediler, God of War'ı izlemediler. Onu mu izleyecek?
Until Dawn'u izlediler ama. Yani kararı onlar verince izliyorlar.
Büyük ihtimalle. O.
Ben Detroit'te hikayeyi de bilmiyorum. Oturur hikayeyi dinlerim bir yandan. Chat ne diyorsa onu yaparım. Aa, chat şu oç şuna söv derse gider söveriz. Bitti.
Ne bileyim ben pek güvenemiyorum ama derlerse hani izleyeceğiz. Eyvallah.
Aa, izlemezlerse de canları sağ olsun ayol. Onlardan kıymetli mi?
Danimarka.
Üç bardak çayı güzel içtim ha. İzleriz ya, yeter ki sana girsin.
Ay. <laughs>
Haydi.
Bu da iyiydi.
Ya, genişim kanka, alırım ben. Ee, hacı Savoy e, full artı full C. Sadece ordusu var. Ordusu da şeyde. Ege'nin oralarda bir yerdeydi en son.
Bende. Benim üstüme tepiniyorlar.
Bana toprak verme. Ben Britanya yiyeceğim. Siktirtme beni. Sana zahmet.
<laughs>
El aylık bozdurabilirsin. Şey yaptırabilirsin kafana göre. Follow bin dört yüz elli üç Prime avantajlarını kullanarak abone olmuş. Ee, kankacığım aramıza hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için.
Ve Samet acımız büyük.
Eyvallah. Ne oldu David'e?
Fatih öldü.
Hadi be.
Kanka.
Haydi.
Aga be.
Aga be. Olsun, yerine geçen de iyi.
Moskova da genişledi.
Ee, Adomella ikinci ayını kutlamış abi. Bu aylık maddi sorunlardan dolayı subsulusu almam gerek. Önümüzdeki ay devam ama kusura bakma şimdiden. Estağfurullah balım. Sıkıntı yok. Keyfine bak. Savoy'dan bir toprak alaydın mı? Abi yok, yok ederler beni. Sı- sıçarlar ağzıma, yok ederler. Hala ben agresif yemeyeyim diye savaş basıyor Osman.
O zaman para al.
O ne isterse onu alacak. Abi bu arada burada yedi K asker bırakayım da geri kalanını yana çekeyim.
Samet ele, şeye baksana Hair'ıma.
Yerine mi bakayım?
beş dört dört iyi. Adı Samet Babuş Osman. Ha.
Adını Samet Babuş mu yaptın?
O hayır fazla yasamaz.
Aga abi. Samet Babuş Osmanoğlu yapmış adını. Yasin, Müslüman oluyorum, evleniyoruz kardeşim.
<laughs>
Vay.
Bütün ülkeyi İslamiyet'e geçiriyorum, evleniyoruz o ara.
Samet gemileri getir.
Venedik mutantını salar mısın bize?
O kadar da değil.
<laughs>
Abi galleyim yok, beni orada biçerler.
Dövüyorum ben, getir getir. Yardıma ihtiyacım var.
Abi o zaman benim altta birleş benimle. Province'ın orada birleş benimle.
Çabuk gelmen gerekiyor. Adamlar içinden geçiyor şu anda.
Abi Province'ın orada benimle birleşir misin? Birleşemezsin.
Gel yanıma, gel yanıma. Dövdüm ben, yanıma gelmen gerekiyor. Bir toplu gireceğiz.
Getiriyorum, getiriyorum gemileri. Attrition yiye yiye gidiyoruz. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, hadi bakalım.
beş tane şey dövdüm. beş tane ayrı devletin gemisini dövdüm az önce. Ve defansif biter.
Osman sen...
Savoy'da Switzerland'le birbirine giriyor. Güzel güzel. Siz girin birbirinize, ben buradan çünkü Britanya'ya döneceğim. Kanka ee, Brestika çöktü.
Samet şeye doğru git. Venedik'e doğru git. Venedik'e doğru.
Bekle bir saniye. Orada tamir olsun bir. Napoli'nin alta doğru iniyorum aşağı. Taranto bölgesine. Senin oradayım, şeydeyim şu an.
Gel yanıma.
İniyorum aşağı doğru.
Çabuk gelmen gerekiyor.
İniyorum aşağı, iniyorum aşağı. Bir, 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 bir parça mesafe kaldı.
Eteşle bana. Eteşle bana.
Dur geldim geldim. Kıpraşma. Kıpraşma kız, neredesin?
Ne?
Gel tamir olalım gel. Ondan sonra gireceğiz.
Neredesin?
Aşağıdayım. <laughs>
Dur geldim.
Ne siege'liyorlar? Ege.
Ha?
Eteşledim, gemiler sana emanet.
Beni izliyorlar.
Gemiler sana, sen de Allah'a emanetsin canım kardeşim.
Durdurmayınca bayağı zor oluyormuş ya.
Ee, Babuş The Stone Masons diye bir müzik var. Müzik listesinde, onu açar mısın? The Stone Masons açarım. The Siege. Nerede peki? Hangi e, şeye tekabül ediyor bu?
Arama kısmı varsa Stone yaz çıkar.
Aa. İyi hadi biraz da bunlara takılalım ya. Nece bu müzik?
<laughs> Nece? Güzel soru.
Kanka gemiler sende bu arada.
Samet girip Venedik'i çökertip çıkıyoruz.
Tamam.
Ben orduyu geçireyim. E, Samet şu on dokuz K'yı dövsene ya. Ben kaleye gideceğim.
Nerede?
İsyancı.
Tamam. Giriyorum oraya. Helal lan, senin köpekler bile güzel iş yapıyor. Yaşayan ölü mü? Kim yaşayan ölü lan?
Oy Samet gördün mü Venedik'i nasıl dövdüğümü?
Kanka müzikten beynim eridiği için görmedim ya.
bir K bir K vurarak dövdüm ya. bir K vuruyor orada şu anda toplar.
Benim hiç topum olmadı be abi.
Yasin'in topları, Yasin'in topları. Yasin vuruyor.
Yüzde yirmi bir çökertiyorum kaleyi.
Benim ülke niye şu?
<laughs> Yasin biraz da Samet'e teknoloji fışkırt. O da top bassın.
Ege'den sonra Samet'e vereceğim.
Hmm.
Samet şu e, Knight yıkınla döveyim. Savaşı bitireceğim.
Canın nasıl istiyorsa acelemiz mi var?
Of iki ay sonra altıyım ha askerde.
Dum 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 dum.
Kastil beni de rival aldı.
O kaşınıyor da sen sen çaktırma, o kaşınıyor da ben onu sonra döveceğim.
Yıka bak sen. Giriyoruz mu bundan sonra?
Britanya baba. Britanya'm var bundan sonra.
Aynen aynen. O iç- içinde dalgalanan Britanya'yı bir yutman lazım senin.
Samet istiyorsan şöyle yapalım. Önce bunu dövelim, tamam mı? Şimdi koalisyon gelecek büyük ihtimal sana. Sadece bunda Aragon'a saldıralım. Gücü düşsün. Sonra Britanya'ya hep birlikte gireriz. Ben de gelirim.
Kanka Britanya'ya niye hep birlikte giriyoruz? Adam tek başına, ben yok edeceğim onu.
Abi Osmanlı zırhımızın küçük devletleri böyle grup olarak girme gibi bir fantezisi var.
<laughs> Aynen abi.
<laughs>
Osmanlı'da, bizim Osmanlı'da var ya böyle bir şey. Niye hepsini grup olarak dalıyoruz ya?
Kanka koalisyon gelecek, ondan söyledim sana.
E her türlü giriyor bana. Koalisyon çıktığını gördün mü benden?
Altı oldum.
Altı mı oldun? Aga be.
Kanka bak, top diye bir şey icat edildi. Osmanlı'la savaşırken iyi bak, tamam mı? Ama pantolonun oraya değil, yanlarında büyük bir şey.
Ege bak bir K bir K vuruyor. Bak iyi izle. Ege bir şey sorabilir miyim? Adam senin ülkede geziyor.
Efendim.
<laughs> Sen niye dövmüyorsun onu?
Ya benim tek bir döver o.
Knight'ı döv o zaman. Gel benim ülkeye.
Lan altı o, sen kaçsın?
Bir dakika bir dakika teknolojimiz eşit.
E sen de altısın lan, git sıkıştır.
Oğlum. He. Devir döndü.
Adam sabahtan beri kovalıyorum. <laughs> Ege daha yeni geliyor.
Devir döndü hadi bakalım.
İki tane on sekiz ne yapacak? otuz altı yapacak. otuz altı, altı, yirmi, elli altı. Bir tane daha orduyu yirmileyebilirim o zaman topta ya.
Şu anda benim orada yirmi beş K yirmi beş K dolaşıyor. Ve manpower'ım da bitmiyor.
Abi bu beni dövüyor.
Ege. <laughs> Ege döversin.
Ege niye iki on altıya aynı anda bir araya getirip de almadın peki?
Çünkü sendim.
Elendik.
Elayımız Ege olunca eğleniyoruz kanka.
Yani.
Şimdi bir de öteki on altı dayak yesin.
Bak Ege'ye attığım parayı <laughs> başka ülkeye atsaydım yeni devlet kurulurdu. Teknoloji veriyorum, para veriyorum, asker de veriyorum. Ha toprak da verdim.
Aynen.
Kanka bütün toprakları sana verdim bu arada, haberin olsun.
Her şeyi veriyor. Ben yine.
Tamamdır kankam.
Oo, Sweden'in bağımsız olmuş.
Siege'lediğim ne varsa sende. Pım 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 pım. Chat azdı mı?
<laughs> Şu renkli yazmazsanız sevinirim.
Neden?
Renkli yazanları time outluyoruz itinayla.
Ha çünkü vatandaş renk körü.
Banlayalım mı?
Bakıver orada illaki vardır babuş, kırma beni dur. The Stone diyordun değil mi? Abi bende o D L C olmayabilir yalnız ya.
Samet. Siyan'la çöktü mü? Samet gemileri alıp Siyan'la'ya gitsene ya.
Gemilerim nerede?
Ben de.
Aa, ayrılıyorum senden, Sienna'ya gidiyorum.
Dövdüm. Bir de Best Kaos şurada var. Allah'ım.
Kanka o The Stone müziği bende olmayabilir ya. Bak The Siege var burada.
O sonlu bir şeyler dememiş miydi ya?
Demolish, Light Shun. Ee, yok The Stone, Stone Masons. The Stage Set, The Sound of Summer. Ha bu. The Stone Masons. Kanka senden ayrıldım ve Sienna siege'lendi komple. Sienna'nın gemileri de parçalandı.
Best Kaos'unu da dövdüm. <laughs> Ha, Venedik devirdi.
Bir durdurabilir miyiz ya?
Tabii ki. Buyur. Sagofo teşekkür ederim bu arada desteğin için. Çok güzel müzikmiş lan. Ama biraz kısacağım tabii sesini.
Ege başlat.
Ha şey, Samet abi başlatabilirsin o zaman.
Tam başlattım.
Geri şey yap Samet'im, durdur.
Bir daha durdurdum. Knight'ların adayı alaydın ya.
Hatta adayı şimdi alacağım.
Almışsın Knight'ları. Güzel.
Almadın mı?
Rodos'u almışsın, tamam.
Aa tamam.
Bir ara ee...
Venedik'ten bir şey istiyor musun Samet? Venedik'ten bir şey istiyor musun?
yok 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 yok. Britanya'ya döneceğim direkt. E, bence ama Poland sana Triso toprağını da versin. Bütün şey sende olsun, kontrol.
Ege.
Annem.
Toprakları ver.
Hangi topraklar?
Hepsi.
Oha, ben köpekler ne güzel tanışıyor.
Boş toprak siege demişler Ege.
Kanka ona da şükür ya. Ege'den bu kadarını bile beklemiyordum ben.
Benim köpeklerim sağ ol.
Ege'yi nasıl besliyorum ama Samet sen görmüyorsun alt tarafı. yüz, iki yüz, üç yüz. Ne, ne kadar para gelse Ege'ye at.
Arada beni de versin.
Yoksa batacağız.
Ege, Ege elleriyle besliyor Yasin.
Verdim toprakları galiba.
Verdi verdi.
Ya bu arada
Venedik'i de birileri emiyor.
şu oyunu co-op oynamanın keyfine vardım ya.
Samet baş tekrar şey yap kardeşim.
Başlattım bebeğim. Buyur.
Siyana ister misin?
Yok sana.
İtalya'mız var mı? İtalya'mız var değil mi Samet?
Bir İtalya'mız bana yok sana olsun. İtalya'nın development'ı çok yüksek. Özellikle Kuzey İtalya tarafının Milan'dan, Savoy'dan, Cenova'dan, Vırt'tan, Zırt'tan toprak aldığın zaman çok affedersin amel defterini kapatıyorlar kardeşim. Öyle bir dövüyorlar ki toptan kapatıyorlar amel defterini. Ben Britanya'ya giriyorum babu.
Ege bir yere ayrılma, seninle Sırbistan döveceğiz.
İsyan sıkmış haberim yok. Va tamam döveriz.
Girit yüz sekiz development ne lan?
Ne?
Hani? yüz sekiz puan istedi Girit.
Ulster nerede lan? Aman yukarıdan çıkar döverim be ya.
Rival alabiliyorum. Ege seni rival alabiliyorum. Alayım mı?
Aha.
Peki Ulster'i doğrudan çağırırsam kim geliyor?
Ülkeyi batırtma.
İngiltere geliyor.
Ege bak. Gemin yok. Tamam mı? Benim ordum da senden yüzde elli güçlüymüş.
Hmm. Ee, peace süresi dolmadan bir tık daha İngiliz vuralım mı?
<laughs> Olur.
Bana yardıma gelir misiniz?
Hiç sıkıntı yok. Biraz bekleyeceğim ama isyancılarımı döveyim geleyim.
İsyancıları sen Ege'ye bırak bana gel.
Adadaki isyancı Ege dövemez.
Ya Ege zaten bir boka yaramıyor, sen gel.
Abi bak İngiliz elaylık İngiliz on. Kastil.
Kastil bana da ilerle katıyor. Ben rival aldım şimdi Kastil'i.
Şu an Kastil'le beraber seni de döveriz Ege.
Ya sen niye beni sevmiyorsun?
Ege.
Şu an koalisyonun da var.
Ege.
Sen niye beni sevmiyorsun ya?
Bak. <laughs> İstanbul'dan bir çıkarım.
Seni seviyorum bebeğim, niye sevmeyeyim?
Varzava'da biter bunun sonu, biliyorsun değil mi?
<laughs>
Seni seviyorum bebeğim, niye sevmeyeyim? Ama bazen şartlar elverişli olmuyor.
Samet bir dakikanı alacağım.
Tabii. Kanka üç büyük ülkeyiz de dibimiz Holy Roman yani. Ardımızda ayı bağırıyor en ufak şeyde. Allah'tan birazcık buralara şey dahil oldu da.
Getiriyorum.
Fokusu bizden aldı eleman ya. Buralara biraz Kastil dahil oldu. Fokusu bizden aldı. Kanka pek bir şey yok. Britanya, Britanya üzerinden Ulster'i doğrudan savaşa davet edeceğim. Ulster doğrudan savaşa dahil olduğu için İngiliz de gelecek. İngiliz'i çiğneyip Ulster'i alıp hem e, şey için e, İrlanda için bir fetih zinciri başlatmış olacağım.
Vallahi bana fark etme Samet, gemilerle geliyorum şu an.
Öyle takılacağım yani. Gel kanka, gemileri yine sana veririm, gemilerin kontrolünü.
Benim de gemilerim olsa yardım edersin bize.
Ege'nin gemisi yok. <laughs>
Ege'nin hiçbir şey yok ki.
Ya abi niye sen bilgisayar yapıyorsun ya? Ayıp değil mi?
Ege'nin tek mal varlığı bacağının arasındaki topları.
Hayda.
<laughs>
Haydi. Samet istiyorsan ben geleyim anakaraya. Toplarım var biliyorsun.
Benim de toplarım var bebeğim. Dörder tane. Her grupta.
Dörder tane.
Evet.
İyiymiş.
Benim on üç tane piyadem var. Yok, benim on beş tane piyadem var. on sekiz mi? Nani?
Ege, evliliğimiz bitti. Benim ülkeyi de karı yönetiyor. Rica etsem bana bir tur çakar mısın? Teşekkür ederim.
Haydi. <laughs>
Hayda.
Ege senin adam <laughs> neyse söylemeyeyim.
Samet.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Heh.
Hristiyan oluyor mu?
Bence olma. Bence olma. Çünkü papayla aran açılır. Dinden falan atılırsın. Uğraştırma bizi.
Şu anda Venedik'e arkacılara bak Samet, Venedik'e baksana.
Ay Samet şey başladı mı? Koloni.
Yok, kolonicilik bin beş yüz ellide.
Yok.
Bu arada Venedik'in anasını şey yapıyorlar.
Ha. <laughs> Arkacıları gördün mü?
Abi tam arkacı ya. Arkacı gaming.
Ama benim sekiz K'm niye
Arkadaşlar bende sadece iki general var ama benim üç orduda generalli gözüküyor. Ya aralarından biri ölü yani.
Elleşme.
Nani?
Elleşme.
Abi zombi
<laughs> E
<laughs>
generalim var benim.
U dört bu. E, E U dört olduğu için elleşme diyorum yani hiç böyle kaybolur falan gerek yok.
Kanka gözümüze batan
Kalsın öyle.
Jane yaşıyor. Bak Jane yaşıyor. Tamam, Jane burada. Başka Pascal yaşıyor. Tamam, Pascal da burada.
Ege ordularını benim oraya getir.
Beyler yaşayan ölü.
<laughs>
Orduya ne yapayım?
Benim oraya getir. İnsanlar çıkacak, döveceksin.
Oğlum yaşayan ölü.
İsyancılar benden daha teknolojik.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çok kalabalıksın sen.
Adamın generali ölmüş ama hala ayakta.
Manpower bitmiyor ya.
Samet senin general şey diyor, yıkılmadım ayaktayım. <laughs> Dertlerimle baş başayım.
Abi yaşayan ölü.
Hemen şu ordular gelsin. Direkt geliyorum sana.
Kanka yani gemileri getirecektim bir. Neyse artık sen getirirsin. Ben dalıyorum bu bebeğe.
Yok yok dur. Şey, arkalarla senin. Bir dakika bekle. Askerler gelsin. Askerler geliyor.
Nerede askerlerin nerede?
Gemilerde.
Ya yeter oğlum o kadar asker ya. Şu on yedi K bile yeter. Bizim altta bir de yirmilik var. Savaşa birilerini çağırmayı unuttum bir saniye. Kardeşim selamun aleyküm. Savaşıma gelir misin? Yasin savaşa çağırmayı unutmuşum seni.
Sen Anjou'ya otur, ben e, şeye oturuyorum. Aha İngiliz de geldi. Hayatının hatasını yaptın oğlum İngiliz. Ben de defansif üç, sen e, trade... Oğlum keşif de gitmemiş herif. Trade I D'si gitmiş. Mal galiba.
Hı hı.
İngiliz oyun başı dövdük ya.
Tamam, teşekkür ederim.
O çok toparlayamaz artık.
Para, aynen para lazım diye muhtemelen.
Ekonomiyi düzeltemedi. Trade gitti. Her şeyden koparttık onu artık. Çöp o.
Tamam, güzel güzel güzel. Britanya yeriz. Britanya'nın yanına İngiliz'den de birkaç toprak alırız. Şöyle İngiliz'i iyice sindiririz. Bir de gideriz baba buradan bir tane İrlanda'dan toprak alırız. Bir Utrecht yaparız. Mis. Mis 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 mis. İyi oyunlar dileğin için teşekkür ederim Yazım. Hoş geldin. Pa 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 pam pam pam.
İngiliz'in, koskoca İngiliz'in sekiz tane gemisi var zaten.
Ben bir Commonwealth kurayım, çok güçlü olacağım, tamam mı?
Kanka sen Commonwealth Commonwealth'ı on admin teknolojisinde kuracak.
<laughs> Ege ağlıyor.
on admin teknolojisine kadar işte öyle.
Ege'den teknoloji buff'ını bir çeksem Ege öldü. <laughs>
Vallahi.
Yo, teknoloji buff'ı gitti zaten ya. Rönesans yaptım işte.
Kanka bu arada bu savaştan sonra bana koalisyon girmezse bir Macar dövün ya. Beni de çağırın. Ben de bir Avusturya parçalayayım oradan. Çünkü manpower da var, asker de var.
Kastil, Kastil, Kastil.
Genciz, kanımız kaynıyor, anladın?
Avustur sıkıntı değil de Kastil şu anda çok sıkıntı. Arabanı ondan kapatmamız lazım.
E moruk Ferraro üzerinden dalalım.
Aynen öyle. yüzde yüz olması gerekiyor şeyin.
Ya Floransa, Lucca ama hiçbir şey değişmeyecek ki, aynı yola varacak.
Portekiz
Ayıp pardon.
Sen Osmanlı olarak Memlüklülere falan inmedin mi daha Yasin?
E, toparlayamadım ki ülkeyi adam akıllı. Savaştan savaşa koşuyoruz.
Vallahi ya.
Aa, parçala babuş demiş Alp. Alp'cim desteğin için teşekkür ederim babam.
Ege isyan geliyor Ege.
Tüfekleri var mı?
Bunların tüfeği de var, her şey var.
Sami arada şeyleri de göster. Em, e, Ege'leri falan da göster.
Topları da var.
Ya Ege bokunda boğuluyor. Ege'de gösterilecek hiçbir şey yok.
Ne?
<laughs> O zaman Yasin'i göster.
Ege bak o isyancıyı döversen sana beş yüz k atacağım.
Ya, nerede o isyancılar?
Vay. Ege sana pay to win yapıyor adam.
Ya ben düştüm.
Güzel motivasyon.
Yalnız ben giremiyorum Osman. Osman izin ver. <laughs> Gir izin.
İstek at. <laughs>
Osman'a giremiyorum falan birazcık ters konuşuyor ama yine de sen bilirsin.
Ya ben onun senden daha iyi eleyim, tamam mı?
Arkadaşlar benim zombi generalli yargı dağıtıyor.
<laughs> Zombi olduğu için olmasın.
Kanka zombi general.
<laughs> Adam adam yıkılmadı ayakta.
Kanka bizde gözüküyor biliyor musun general şu anda?
Sizde de mi gözüküyor?
Gözüküyor.
Bizde, bende de gözüküyor ama listede yok.
Puan yemiyorsa ne güzel. Nice bak.
Zombi general için savaş. Kanka zombi general bu arada puan da yemiyor. Oğlum harbiden zombi general lan.
Paradoks zaten için.
Bagadox.
Adam hala V I P'ler diyor.
Samet. Anjo istiyorum.
Anjou'yu mu?
Ya evet. Yani veririm ama sen veremem galiba da. Yok, kıyıdan toprak verirsen veririm de kanka. Nasıl korlayacağım?
Kanka senin oraya yerleşeceğim ben. Ege'den artık bıktım ben ya. Aa, ben rahatladım.
<laughs>
Ne?
Hani yüksel Ege.
Ege. Seni atacaklar ekipten sonra seni yiyecekler Ege.
Kalbimi kırdın. Kalbimi kırıyorsun.
Kalbimde kırılmadık yer mi? Polonya çok kötü oynuyor. Katılıyorum artı bir. Moderatörlük artı V I P'lik kanal şifresi artı twerk ver.
Haydi. <laughs> Alırım.
on bin lira bağışa mı?
Samet abi, Samet abi.
Heh.
Beni Musa abi gönderdi.
Efendim. Ne oldu? Ne diyor?
Sayının altını kapatmış mısın?
Kapattım kapattım.
Samet, o dediklerini neyin karşılığında veriyorsun?
<laughs> Tam veriyor. Bir dakika abi, cevap versene. Birini kapadın mı?
Kapattım kapattım.
Atmış.
Tamam.
<laughs> Ege.
Lan kapatmamış da olabilirim, bir baksın. Bak.
Ege.
Bak şimdi öyle deyince bir şey şüpheye düştüm.
Ay yeter ay. Basıp dön.
Oğlum çayın altında su kalmadı ki, eğer kaynatıyorsam şu an çaydanlığı yaktım. Çaydanlığı yakarsam da ne olur biliyor musun? Annem beni ne şekilde öldürür acaba ya?
Farklı farklı şekilleri var.
Ağzıma sıçar.
Öyle mi öldü?
Hayırlısı.
Şu an şüpheye düştüm ben. Şu an boku yedik. Yani bu ikilemde evi de yakabilirim.
Sabah kapattım mı?
Evi yakma riskim de var. Bir bakayım bende o mallık var mı?
<laughs> Var.
Var. Var bu arada.